Sadece 5 mermi ve Britanya'nın gururu ikiye bölündü. Atlantik'in buz gibi sularında İkinci Dünya Savaşı'nın en korkulan gemilerinden biri sahneye çıkıyordu. Bismarck. Adını Almanya'nın demir şansölyesi Otto von Bismarck'tan alan bu dev zırhlı aslında bir meydan okumaydı. Çünkü Birinci Dünya Savaşı sonrası imzalanan Versay Antlaşması Almanya'ya böyle bir gemiyi yasaklıyordu. Ama Nazi yönetimi bu yasağı tanımadı. Hedef belliydi. İngiltere'ye denizlerde korku salmak. 1939'da Hamburg'da denize indirilen Bismarck, Rheinübung Harekatı kapsamında Atlantik'e açıldı. Yanında ağır kruvazör Prinz Eugen vardı ve sonra Danimarka Boğazı. Sadece 5 atışta Kraliyet Donanması'nın efsanesi HMS Hood sulara gömüldü. Ama bu zafer sonun başlangıcıydı. Winston Churchill emri verdi. Bismarck batırılacak. Kraliyet Donanması ve hava kuvvetleri peşine düştü. Bir Fairey Swordfish uçağı dümenini vurdu. Dev artık kaçamıyordu. Sadece daireler çiziyordu. Kısa süre sonra Bismarck sustu. Ama ardında bir ders bıraktı. En güçlü silahlar bile tüm bir dünyanın öfkesine karşı koyamaz. Eğer tarihin unutulmuş ama sarsıcı hikayelerini seviyorsan, daha fazlası için abone ol.